Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Free Fire'da efsane bir taktik göstereceğim dostlarım. Bu gösterdiğim taktikle sınırsız bir şekilde elmas kasabileceksiniz arkadaşlar. Bu süper bir bug arkadaşlar, sakın kaçırmayın, videoyu sonuna kadar izleyin. Biliyorsunuz Free Fire kupasında elmas çıkıyor dostlarım. Bize verdikleri Free Fire kupası dostlar sınırlı. Şimdi dostlarım onu nasıl sınırsız yapacaksınız onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup video like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar yirmi sekiz bin abonede çekilişimiz olacak. Hemen abone olun dostlar. Son beş yüz abone kalmış. Ama abone olup bildirimleri tüm yapın dostlarım. Çekiliş videosu attım da arkadaşlar, haberiniz olsun. Dostlarım şimdi videoya geçelim. Dostlarım Free Fire'a girdik. Girdikten sonra dostlarım kasa bölümüne geliyorum ben. Buradan diğerlerine geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi sadece bir tane kupam var arkadaşlar. Şimdi bu kupayı nasıl sınırsız yapacaksınız onu göstereceğim dostlarım. Sınırsız yapma derken arkadaşlar sadece bir tane kalıyor. Sürekli bir tane kalıyor arkadaşlar. Yani kupanız hiç gitmiyor. Zaten birazdan videoda anlarsınız dostlar ne dediğimi anlamadıysanız. Hesabımdayım. Niye yan hesabımda diye sorarsanız arkadaşlar kendi hesabımda olmadığı için kupa. Ben de yan hesabımda deneyeceğim arkadaşlar. Bu arada bana riski yok arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu lütfen dikkatli izleyin ki siz de yapabilirsiniz. Lütfen dikkatli izleyin. Bir şeyi kaçırdınız arkadaşlar, elinizdeki kupada gider. Hemen göstereceğim zaten videoda dostlarım. İlk önce dostlarım tekli girin. Takımını önermiyorum dostlar. Tekli girin. Bu gösterdiğim taktikle dostlarım ikili girin. Yani arkadaşınızla kasın sınırsız bir şekilde. İlk önce başla butonuna basıyorsunuz ve oyunun eşleşmesini bekliyorsunuz. Hemen ben eşleşsin arkadaşlar geleceğim. Şu an eşleşme buldu. Oyuna girdik. Gördüğünüz gibi şu an bir tane kupam var arkadaşlar. Hemen atıyorum dostlar. Attıktan sonra alıyorum. Bakalım ne çıktı? elli altın çıktı dostlar. Sonra arkadaşlar biraz dolanıyorsunuz ve Wi-Fi'yi kapatıyorsunuz arkadaşlar. Wi-Fi'yi kapattıktan sonra dostlarım biraz bekliyorsunuz. Etrafta koşun biraz arkadaşlar, bir on saniye falan bekleyin. Sonra arkadaşlar ağ bağlantısı hatası verecek. Geri tuşuna basın arkadaşlar. Sonra dostlar Wi-Fi'yi açın. Biraz daha koşun dostlarım, etrafta beş saniye falan koşun arkadaşlar burada. Yine ağ bağlantı hatası verecek. Sonra dostlarım telefonunuza geri tuşuna basın ve oyundan çıkış yapın. Yani maçtan çıkış yapın. Burada biraz bekleyin arkadaşlar. Çıkış yapar yapmaz arkadaşlar yeniden oyuna girin. Hemen başla butonuna basıyorum. Gördüğünüz gibi dostlar şimdi göreceğiz. Bakalım gidecek mi kupamız? Hemen eşleşmesini bekliyoruz. Bir tane kupam var. Hemen attım dostlar. Hemen açıyorum kupamı. Sonra dostlar yeniden Wi-Fi'yi kapatıyorum. Kapattıktan sonra dostlar biraz bekliyorsunuz. Etrafta koşuyorsunuz dostlar. Sakın oyunu kapatmayın arkadaşlar. Asla oyunu kapatmayın. Sonra dostlar bu ağ bağlantı hatası verdikten sonra geri tuşuna basın. Telefonunuzdan yeniden Wi-Fi açın. Yeniden etrafta bir on saniye falan koşun dostlar. Koştuktan sonra dostlarım hemen telefonunuza geri tuşuna basın ve çıkış yapın maçtan. Biraz bekleyin arkadaşlar. Burada beklemeniz lazım.
Oyundan çıkış yapıyoruz. Hemen arkadaşlar kasaya da gelelim. Bakalım gidecek mi kupamız? Arkadaşlar kasaya gelelim, bakalım gidecek mi kupamız? Hemen diğerlerine geliyorum. Dostlar gördüğünüz gibi halen bir tane kupam duruyor. Yeniden maça giriyorum arkadaşlar. Dostlar efsane bir taktik. Arkadaşlarınızla girin kasın arkadaşlar. Yeniden maça giriyorum dostlarım. Gördüğünüz gibi halen bir tane kupam var. Yeniden atıyorum. Açıyorum dostlarım. on altın çıktı dostlar. Biraz koşuyorsunuz etrafta. Sonra Wi-Fi'yi kapatıyorsunuz. Kapattıktan sonra biraz daha koşuyorsunuz etrafta. Bir beş saniye falan koşun. A bağlantı hatası, A bağlantı hatası verdikten sonra telefonunuza geri tuşuna basın. Sonra yeniden Wi-Fi'yi açın. Açtıktan sonra dostlar biraz bekleyin. Bekleyin, etrafta koşun. Sonra dostlarım yeniden A bağlantı hatası verecek. Sonra telefonunuza geri tuşuna basın ve maçtan çıkış yapın. Biraz burada bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Dostlarım oyundan yeniden kasaya geliyorum. Kasaya gelelim hemen. Diğerlerine geliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar halen bir tane kupamız var dostlarım. Bir daha göstereceğim arkadaşlar. Eğer anlamadıysanız hemen bir daha gösteriyorum. Hemen tekli açıyorum arkadaşlar. Gene dostlarım bir tane kupam var. Hemen kupamı atıyorum. Açıyorum dostlar kupamı. elli altın çıktı. Biraz dolaşıyorsunuz dediğim gibi. Böyle beş saniye falan dolaşın. Dolaştıktan sonra Wi-Fi kapatın arkadaşlar. Biraz etraftan yeniden koşun bir beş saniye boyunca. Dostlarım efsane bir bak. Siz de yapmayı unutmayın dostlar. Böyle de sınırsız altın elmas kasabilirsiniz. Hemen telefonunuza geri tuşuna basın. Burada Wi-Fi'yi yeniden açın. Açtıktan sonra dostlar yeniden biz yeniden beş saniye koşun. Hemen koşuyorum dostlarım ben. Koşuyorsunuz etrafta. Sonra dostlarım oyundan çıkış yapıyorsunuz. Maçtan çıkış yapıyorsunuz dediğim gibi. Biraz bekleyelim burada. Sonra arkadaşlar kasaya geliyorsunuz. Diğerlerine geliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi halen bir tane kupam var dostlarım. Siz de bu gösterdiğim yöntemle arkadaşlar sınırsız yapabilirsiniz kupanızı. Dostlar şu an hesabımıza kazandığımız altın elmas eklenmedi. Oyunu kapatıp açtıktan sonra dostlar on dakika bekledikten sonra hesabımıza ekleniyor. Test edip görebilirsiniz dostlar. Dediğim gibi dostlar bir tane kupanız olsun, böyle sınırsız bir iki saat boyunca kasın dostlar gösterdiğim taktikle. Sonra oyunu yeniden kapatıp açın dostlar. Hesabınıza zaten gelecek arkadaşlar. Kazandığınız ödüller, yani kupanın içine çıkan ödüller. Evet dostlarım bugünlük bu kadar. Siz de gösterdiğim taktikle arkadaşlar sınırsız elmas kasabilirsiniz. Böyle bug'ların devamını istiyorsanız dostlar videoya like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Herkese görüşmek üzere.